Herkese. Bugün Ali Bey ile birlikteyiz. Ali Bey ile daha önce de birkaç kere görüşmelerimiz olmuştu ve bana ilk geldiğinde e, şekerle ilgili, şekerin ayarlanması ile ilgili ciddi sorun yaşadığını söylemişti. Ve yaptığımız tedaviler sonrasında hakikaten kan şekeri normal değerlere kadar gelmişti. Ve burada tabii kendisinin uygulamış olduğu diyet, egzersiz, ilaçlara uyum ve takibine uyması bu neticeyi getirmişti. Ancak Ali Bey bir sene boyunca, bir, bir buçuk sene boyunca bize gelmedi ve sonrasında kan şekerinin çok yüksek olduğunu gördük. Şunu söylemek istiyorum. Diyabet hastalarında takip, doktor takibi ve yakın iletişim çok önemli. Bundan sonra inşallah tekrardan Ali Bey'in tedavisini düzenledik. Tekrardan tedavisini yoluna koyduk. Şu anda bile son bir haftadır bile kan şekerinde ciddi düzelme var. Sözü Ali Bey'e de bırakalım bir.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim öncelikle ilginizden dolayı. Hakikaten hani şöyle gelemediğim sebep e, bir rahatsızlık atlattım. Felç geçirdim. dokuz ay yatalak kaldım evde. Diyetimi oradan bozuldu. Yani moralim, psikolojim, diyetim bozuldu.
Evet.
Hatta size çok gelmek istiyordum ama bu arada da virüsler çıktı.
Evet.
E, enfeksiyon şu bu kapmayayım diyerekten de evden dışarı çıkamadım. İyice dengem bozuldu. Çok şükür geldim. Şu bir haftadan beri e, sizin kontrolünüze tekrar girdim. Eski düzenime girdim. Çok şükür hocam.
Çok güzel.
Allah razı olsun sizden. Var olunuz. İyi ki sizin gibi doktorlarımız böyle. Bekliyorum yani. Yalancı doktor değil de gerçekten özverili, yüreğine yani böyle ruhuna, bedeniyle uğraşan doktorumuz. Allah razı olsun hocam.
Teşekkür ederiz. Şimdi Ali Bey ile tekrar tedavisini düzenledik. Hakikaten e, diyabet hastalarında takip ve tedavinin e, nasıl düzenleneceğiyle ilgili doktor takiplerinizi aksatmamak gerektiğini bir daha hatırlatalım.